Her hadisenin bir bidayeti var, bir de nihayeti var. Yani bidayet başı,
Başı.
nihayeti de sonu. Evet. Dine, ahlaka, İslam'a medar hakikatların tezahür ve tecellisinin bidayeti sıkıntılıdır, sancılıdır. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir sünnetullah kanunu. İşte bunun en güzel misali ne? İşte Mekke dönemi. Boykot, sıkıntı, sancı. Sahabeler ne yaptılar? Bak, Mekke'yi terk ettiler. Ta nereye gittiler?
Medine.
Efendim, Habeşistan'a.
Habeşistan.
Daha sonra Medine'ye. Bak, bidayet, yani olaylara bidayet noktasından baktığımız zaman sıkıntılar, sancılar, perişaniyetler gözümüzün önüne geliyor. Ama hadisata nihayet noktasından bakınca bak 23 sene içerisinde İslamiyet nereden nereye geldi ya?
Nereye?
İşte Mekke'nin fethi, İslam'ın cihan şumul mesajı bütün dünyaya gitti. Şimdi bu İsrail'in bu ihanetine bidayet noktasından bakarsak insanda rikkat var yani. Bak, televizyona bakıyorsun. Bunlar zalim. Bak, Beni İsrail lanetli bir kavim. Allah onları lanetlemiş. Bak, beşer tarihinde peygamberlerini öldüren kavim bu. Şimdi bidayet noktasından değil, nihayet noktasından bakmak gerekiyor. Kütüb-ü Sitte'de, Tirmizi'de, Buhari'de Ebu Hüreyre'den gelen bir rivayet var. Peygamberimiz buyuruyor ki, Müslümanlarla Yahudiler arasında savaş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Savaşı Müslümanlar kazanmadıkça da kıyamet kopmaz. Bak, savaş çıktı mı? Bu bidayet. Ha. Peki bir de nihayete bakmak lazım. Peygamberimiz diyor ki, şimdi bir kayde var. Men dakka dukka. Ne? Men dakka dukka. Tak tuk. Bak, Bu kavim, o zalimler, bakın ya insanları kuşatmışlar. Hayvan demeyeceğim, hayvandan da daha aşağı. Belhum adal diyor ya Kur'an, hayvandan da aşağı ya. Ya suyunu kesiyorsun ya. Ulan zalim. Elektriği kesiyorsun, suyu kesiyorsun. Çocuk, ihtiyar, yaşlı. Bak, bak. Hani Avrupa'nın insani değerleri? Nerede? Bak. Bak. Küfür tek millettir bak. Kur'an'da ayet var ya, siz onların dinine tam girmedikçe onlar size ne olmazlar? Tabi olmazlar. Gavurların dünyası böyle. Ama Peygamberimizin hadisi devam ediyor. Bakın. Bidayete değil, nihayete bakacağız. Men dakka dukka. Şimdi bunlar Müslümanlara zulmediyor mu? Bak, bu zulüm tersine dönecek.
İnşallah.
Yani bu hakkın galebesini netice verecek. Bak, Peygamberimizin beşaretin müjdesi var. Öyle bir zaman gelecek ki Müslümanlar Yahudi'yi nerede görünce gebertecekler, öldürecekler. Taşın diyor Peygamberimiz, taşın arkasına gizlenmiş olsa bile o taş diyecek ki benim arkamda Yahudi var, gel öldür. Gel öldür. Bak. Ha. Şimdi herkesin bir planı var. Değil mi? Allah'ın da bir planı var. Bak. Ayasofya açıldı mı? Açıldı. Bak. Cenab-ı Hak ikram etti mi? Kudüs de elimize geçecek. 450 sene Osmanlı orada hükmetmiş. O toprak, o mescitler, o binalar, o kültür bizim. Bak. Oranın hakiki sahibi Müslümanlar, Allah onu bize ikram ve ihsan edecek. Fakat burada iki şey var. Birincisi, Cenab-ı Hak şu zulümler ile beşer, Yahudilerin ne kadar adi, ne kadar alçak, ne kadar şerefsiz olduğunu bütün dünya izliyor. İzliyor. Bu neye dönecek? Yahudi'ye karşı infiala dönecek. Ulan puh, şerefsizler. Yani bu kadar da zulüm olur mu? Şimdi şu anda bütün dünya seyretmiyor mu? Ediyor değil mi? Ama bu neye dönecek? İleride nefrete dönecek. Bir de kader-i ilahinin tabi bize bakan cihet ve cephesi de var mı? Var. Biz de İslamiyet'e layık doğruluğu, ibadeti, taatı, çalışmayı, muhabbet ve dayanışmayı ihmal ettiğimizden dolayı bu hadisatın taziki İslam dünyasının da bir araya gelmesini hızlandıracak.
İttihat İslam.
İnşallah. Yani bu Kudüs olayı inşallah İttihat-ı İslam'ı netice verecek. Bu günler gelecek. Men dakika dukka sırrıyla bak diyor ki hadiste taşın arkasına girse bak taş haber verecek. Bu hadis tabi müteşabih. Yani Peygamberimiz bazı meseleleri nasıl yapmış? Perdeli ve örtülü olarak ifade etmiş. Hadiste diyor gargat ağacının arkasına sığınacaklar. Bu hadis de müteşabih. Yahudiler şimdi kendi mıntıkalarında bu çalı, bu ağaç çalı, tikenli bir çalı, orayı şey diyorlar. Haberler var bu hadiste. Şey diyorlar. Kargat ağacı bir de en çok Amerika'da. Bak. Çalı. Çalı. İki tane puşt var ya. Bush. İki baba oğul. Bush'un İngilizcesi çalı demek. Hadisin işari ve remzi bir manası. İki çalı, baba oğul. Onları muhafaza ediyor mu? İkisinin de ömrü bitti mi? Bitti. İnşallah bu netice Müslümanların galibesiyle bitecek. Yani Cenab-ı Hak bu kavmi silip süpürecek. Vaad-i ilahi var. Peygamberimizin beşareti var. Resulullah böyle buyuruyor. Peygamberimizin söylediği söz yere düşer mi? Düşmez. Değil mi? Peygamberimiz değil mi? Süreka'ya ne buyurmuştu? Süreka'yı biliyorsunuz değil mi? Peygamberimiz Medine'ye giderken atıyla geldi. Resulullah'ı şey edecek. Yakalayacak. Müşrikler 100 deve şey etmişler, vaat etmişler. Süraka atını sürdü. Atın şeyleri, ayakları kuma gömüldü. Kurtuldu bir daha, ikinci, üçüncüde de şey anladı ki şey yok. Sonra Peygamberimizden aman istedi. Peygamberimiz aman verdi. Git Süraka, git. Önlerini kes, buraya gelmesinler. Bir de sen istikbalde
İran'ın
İran'ın mücevherlerini koluna takacaksın.
bileziklerini.
Bileziklerini takacaksın. Bak.
Resulullah'ı öldürmeye geliyor. Peygamberimiz bak mucize ile haber verdi. İran'ın bileziklerini koluna takacaksın. Aradan kaç yıl geçti? Hazreti Ömer'in döneminde İran fethedildi. O bilezikleri Hazreti Ömer geldi, Süraka'nın koluna taktı. Şimdi bak Peygamberimizin sözü yere düşmez. Bak. Taşlar dahi haber verecek. Bu taşlarda şey var yani, işari manalar var. Yani insanlar bu Yahudilerin bu ihanetinden, hainliğinden dolayı o kadar nefret edecekler ki bu pislik, ola bunlar pislik, bunu ne yapın? Gebertin, başını ezin. O akıbete onlar masaddak olacaklar, olacaklar inşallah. Demek ki işin bidayetinde sıkıntı olsa bile nihayetinde bu hadiseler İslam dünyasını uyandıracak ve İttihat-ı İslam'ın da kapısını açacak. Bunu rahmet-i ilahiyeden bekliyor ve gözlüyoruz. Uhud Savaşı'nda değil mi? İşte okçular yerini terk edince bir rivayette 50 veya 70 tane sahabe şehit oldu. Sonra o müşriklerin başındaki ne dedi? Bak, biz intikamımızı aldık. Bedir'de siz bizi yendiniz. Uhud'da da biz intikamımızı aldık deyince Hazreti Ömer mi herhalde? Veya Hazreti Abbas bağırdı. Sizin ölüleriniz cehenneme gitti. Bizim şehitlerimiz cennete. Bak, sizin ölüleriniz ila cehennemi zümera, bizim ölülerimiz, şehitlerimiz cennete gitti. El akıbeti lil müttakin sırrıyla, değil mi? Akıbet kimindir?
Müslüman.
Müttakinlerin, Müslümanlarındır. Bu sırra mebni, bak Müslüman oradaki mesela o çocuk ölüyor, bak şehit hükmünde. Şehit hükmünde değil zaten, tam şehit. O masumlar, o şeyler sıkıntı içerisinde ölüyorlar. Bak, ebedi, baki, sonsuz bir cenneti kazanıyorlar. Öbürleri? Öbürleri de ebedi cehennem. Şimdi akıbet noktasından düşünce müminlere bakan netice nedir? Ebedi bir saadettir. Sonsuz, baki bir nimete mazhariyettir. Ya kafirlere? Ya onlar da ebedi bir cehennem. Ya.
Demek her halükarda bak, mümin galip olsa İslam'ın izzetini temsil edecek, şahameti İslamiye'nin güzelliğini gösterecek. Mümin mağlup olsa, ölse şehit olacak. Şehit de nedir? Şehit velidir.
Velidir.
Şehit cennete girer. Kur'an'da ayet var. Allah yoluna ölenlere öyle demeyiniz.
Öyle demeyin.
Onlar dipdiridir. Onun için akıbet noktasından bakınca Peygamberimizin bu tebşiratı zuhur edecek. İslam kemal-ı şaşa ile rüy zeminin göbeğine izzetiyle, hakkaniyetiyle, adaletiyle bütün beşere İslam'ın ne kadar mükemmel, ne kadar cami, ne kadar insani değerler noktasından önde olduğunu beşerin vicdanında tescil edecek ve bu Yahudilerin bu zulmü de hatta dünya tarihinde birçok insanın da manevi intibahına vesile olacak. Yani insan bu kadar düşer mi? Düştüler. Allah bunu da gözlere gösteriyor. Bu lanetli kavmin ihaneti ya bedelini onlar hem dünyada hem de ahirette ebedi bir cehennemle ne olacaklar?
Edeceğiz.
Ödeyecekler. El akıbeti bil muttakin. Akıbet kimindir?
Müttak.
Müttakindir. Bekleyeceğiz. Sabredeceğiz.
Dua edeceğiz.
Cenab-ı Hak dua edeceğiz. Yani müminin duası çok ehemmiyetlidir. Neticeyi de yaratacak, ikram ve ihsan edecek Cenab-ı Allah'tır. Kudret-i ilahi canibinden bakınca çok kolay. Peygamberimiz buyuruyor ki Aleyhisselam, ahir zamanda çok hızlı tebeddülat olacak. Çok hızlı. Bak. Ümidimizin fevkinde Ayasofya açıldı mı?
Evet.
Açıldı bak. O kilit kırıldı mı? İnşallah. İttihat-ı İslam'ın da kapısı en kısa bir zamanda açılacak. Bu gençlik, bunları da hep göreceğiz. Ölmezsek inşallah. Bu mana tahakkuk ve tecelli edecek. Bunu da Allah'ın rahmetinden bekliyoruz, gözlüyoruz. Hüsnü zanın en güzeli Allah'a karşı olanıdır. İnşallah o güzel günleri de göreceğiz. Bizim ordumuz böyle mehterle Kudüs'e gireceğiz.
İnşallah.
İzzet-i Diniye'nin bayrağını kainatın göbeğine Allah'ın izniyle çakacağız. Biiznillah.
İnşallah.
Evet.